Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün hiçbir yerde görmediğiniz çok farklı ve çok güzel bir model tasarladım. Onun yapımını göstereceğim inşallah sizlere. Gerçekten modelim yapımı hiçbir yerde yok ve çok çok farklı. Diğer modellere nazaran çok da güzel oldu, yani çok da gösterişli bir modelimiz. Videomu beğeniyorsanız beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Beğenileriniz videolar için çok önemli. Bu şekilde renkli çiçekli yazmayı kullanacağım yapımında. Bakın petrol mavisi, pembenin koyu tonu, sarının da buradaki açık tonunu kullanacağım. Yazmanın içindeki yeşilin de koyu tonunu kullanarak yapacağım sizlere. Tığım da her zamanki gibi yirmi numara bir tığ kullanıyorum. Şimdi buradan modelin yapımına göster pardon modeli göstererek yapımına geçelim inşallah sizlere. Şöyle göstereyim, modelim bu şekilde gayet güzel ve hoş, gösterişli ve farklı bir model. Şöyle kamera bir bulanık, bir parlak gösteriyor ama gerçekten modelim çok güzel. Şimdi şuradan yapımına geçelim. Öncelikle şöyle alttaki tığ battılarımız ikişer zincirden yapılmış tığ battılar. Ara mesafesini ben bu şekilde koydum. Tabii ki siz ara mesafesini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şuradan tabanı klasik her zamanki yaptığımız gibi bir kere başına sarıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Batıyorum. Şimdi başına bir kere sardım. Battım. iki, iki kere çıkardım. iki defa da çıkardım, ikişer ikişer. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. Buradan bir tane çim atlayarak ikinci çimin içerisine bu şekilde batıp bir zincir çekip dönüyorum ve aynı zincirin içerisine batıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çekiyorum. yedi zincirimi çektikten sonra ilmeğimi birazcık şöyle uzatıyorum. Uzatıp önce şu dibinden şöyle bir tane ilmek alıyorum. bir. Altından batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeği aldıktan sonra on birinciyi şuradaki çektiğimiz zincirin dibinden batıp bu şekilde ilmeğimi alıyorum. Daha sonra bunları ikişer ikişer aradaki ipliği çok uzatmadan bakın şu çektiğimiz zincirleri ikişer ikişer çıkarıyorum. İkişer ikişer çıkardım. Buradan bir iki tane zincirimi çekip ilk aradan tığımı batıyorum. Tekrar iki zincir çekip şöyle ikinci aradan, kameranın ışığı çok fazla vurduğu için seçilemiyor. Şöyle parlıyor ipler. Sıra sıra aralarından iki zincir çekerek batıyorum. En sona gelene kadar ikişer zincirle battım. Buradan bakın buradaki yuvaya batıyorum. Yuvanın içerisine bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Sık iğneyi yaptıktan sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çekerek dönüyorum. İlmeğimi uzatıp tekrar dip kısmından batarak alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bunu şuradaki sık iğnenin içerisine batıyorum. on birinciyi sık iğnenin içerisinden aldım. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. Tekrar ikişer ikişer çıkardım. Bir, iki zincirimi çekerek ilk aradan batıyorum. Şu alt kısma gelene kadar ikişer zincir çekerek aynen şu karşıda yaptığım gibi ilerliyorum. En sonuna kadar ikişer zincir çekerek battık. Bunu buradan direkt bakın şöyle alttan giriyorum. Buraya kapatıyorum ve buraya bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Kapattım. Dönüyorum. Yapraklarımızı yaptık. Şimdi buradan bakın. Şuradaki dip kısma batıyorum. Şu yuvanın içindeki dibe battım. Buradan bir, iki zincir çekerek şuradaki dolgunun içine batıyorum. Başına sarıyorum. Sıradaki tığ battıya batıp bir kere de çıkarıp zincirimi çekip buradaki çiminin yapımına devam ediyorum. Şimdi ortalarını yapalım. Şöyle motifimizin orta kısmını kuralım. Şöyle yaprağımı aldım, tığımı, ipimi sabitledim. Ters çeviriyorum oyama. Şuradan bir ikinci zincirin içerisine tığımı batıyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. üç zincirimi çektikten sonra buradan bir ikinci zincirin içerisine tekrar tığımı batıyorum. Kapatıyorum. Dönüyorum. Aynı zincirin içerisine batıyorum. Battıktan sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. altı zinciri çektikten sonra bakın burada her zincirin içerisinden şöyle bir, şuradaki ile iki oldu. Şuradaki zincirimizi çok şey bırakmayalım. Şöyle biraz küçülteyim. iki, üç, dört, beş, altı, şu dip kısma da batıyorum. yedi, zincirin içerisine de batıyorum. sekiz. Bunu ikişer ikişer çıkarıyorum. İkişer ikişer çıkardım. Buradan tekrar ilk aradan tığımı batıp iki. Sıradaki aralara sıra sıra batarak ilmek alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeğimi yine aldım. Buradan bunu ikişer ikişer tekrar çıkarıyorum. İki sıra yaptık. Şimdi üçüncü sıradayız. Buradan tekrar batıyorum. sekiz tane ilmeğimi alıyorum. sekiz ilmeğimi aldım. İkişer ikişer çıkarıyorum. Üçüncü sıramız, dördüncü sıramızı gidiyoruz. Yine sekiz ilmeğimizi aldık. Buradan ikişer ikişer çıkarıyorum. Çıkardık. Buradan bir, iki, üç tane, dört tane zincirimi çekiyorum ilk aradan. Tığımı batıyorum. Şimdi buraya bakın sırayla bir, iki, üç, dört, beş, şöyle altı tane sık iğnemi buradan bir, iki tane zincirimi çekip aynı yere şöyle batıyorum, köşe bırakıyorum. Şimdi şuradaki zincirleri gevşek şekilde çekelim ki taban kısmı büzülmesin. Bakın zincirlerim gevşek gevşek, uzun uzun yani. Şimdi en taban kısmına batıyorum ve iki zincir çekip bitiriyorum.
Evet, bunu buradan ortasına yaparak bitirdik. Şimdi şu kenar kısmını kuralım. Buradan ipimi tığıma sabitledim. Buradan bakın ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı değil de yedinci şöyle zincirin içerisinden tığımı batıyorum. yedinci zincirin içerisinden tığımı battım. Buradan başına bir kez sarıyorum. Şuradaki son zincirin içerisinden, bakın aradaki sık iğnenin değil, kenardaki zincirin içerisinden battım. Bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip arkasından batıyorum. Şimdi şu sıradaki araya batıyorum. dört zincirimi çekip arkasından batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. dört zincir çekip arkasından tekrar batıyorum. Buraya bu şekilde battıktan sonra sıradaki araya batıyorum. Zincirimi çekip arkadan batıyorum. Sıradakine. Şimdi buradan şu tepeye dört zincir çekmiştik. O dört zincirin içerisinden şöyle tığımı batacağım. Bir kere de çıkarıyorum. Arkasından batıyorum. Bir tane yaptık. Şimdi tekrar aynı yere iki, aynı yere tekrar batıyorum. üç. Şimdi buradan şu dibe batmadan hemen yanındakine batıyorum. Sıradakine batıyorum. Buradan bir tane daha atlayacağız. Bir tane eksik yapacağız. Her sık iğneye batmayacağız. Şu aradan bir tane eksilttik. Bir de buradan şöyle bakın şuraya atlayıp şuraya geçiyorum. Bir tane karşıyla eşit olsun diye. Şimdi sıradakilerine böyle batıyorum.
Bu şekilde battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle uç kısma da batacağız ki kenar kısımları eşit olsun. Buraya da battık. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zincirime tığımı batıyorum. İçinden çıkarıyorum. İki zincirimi çekiyorum ve bitiriyorum. Bakın yapımı bu şekilde gayet de anlaşılabilir, anlaşılabilir bir yapımı var. Hemen çizgiyle yapılıp gitmez ama uğraşıldığında gerçekten böyle çok güzel bir model çıkıyor ortaya. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.